Vajinismus cinsel ilişkiye girememe, cinsel ilişkiden korkma ile kendisini gösteren ve ülkemizde en sık görülen cinsel sorunlardan bir tanesidir. Vajinismus aslında hastalarda yalnızca cinsel ilişkiye girememe şeklinde kendisini göstermez. Vajinismus hastaların pek çoğu jinekolojik muayeneden de oldukça korkmakta ve çekinmektedirler. Aynı zamanda vajina içine yapılan her türlü girişim son derece rahatsızlık vericidir. Vajina içine tampon, fitil yerleştirememe, vajinaya yeterince bakamama, dokunamama, vajinal ultrasondan ya da simir testi yapmaktan çekinme ya da cinsel ilişkide oldukça ağrı çekmede vajinismusun bir belirtisi olabilir. Vajinismus hastaların çoğu halen bakiredirler. Yani hiçbir şekilde cinsel ilişkiye girememişlerdir. Ancak bir kısmı birkaç kez de olsa cinsel ilişkiye girebilmişlerdir. Yani bekaret tamamen gitmiştir. Fakat vajinismus hastaların hepsinin yaşadığı ortak özellikler cinsel ilişki sırasında ortaya çıkmaktadır. Yani ilişkiden korkma, ilişki sırasında kasılma, kendisini geri çekme, bacakları kapatma, eşine izin vermeme gibi durumlar oldukça sık görülür ve vajinismusun en sık belirtileri arasında yer alır.